Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berfin. Hareket kontrol dersimize, hareket kontrol sistemleri dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi en son geri besleme elemanlarına geçtik. Burada kaldık. Ben şimdi kameramı da kapatayım. Devam edeyim. En son ne anlatmışız? Asenkron motoru anlattık. Mıknatıslı senkron motoru anlattık. Kapalı çevrim yöntemlerini anlattık. Skaler ve vektörel olmak üzere. Şimdi artık geri besleme elemanlarına geçebiliriz. Şimdi geri besleme elemanları bir servo sistemin hızını motor milinin bulunduğu konumu ve yükün bulunduğu konumu ölçmek için kullanılıyor. Yani bu şekilde de yöntemleri var. İşte ikiye ayrılıyor. Geri besleme elemanları ikiye ayrılıyor. Daha çok servo motorlarda kullanılıyor zaten. Hız ve konumu ölçmek için aslında kullanılıyor. Analog ve dijital olmak üzere. Analogda takometrede hız bilgisini alıyoruz. Sadece hız bilgisini. Resolver'da hem hızı hem konum bilgisini alıyoruz. Dijitale bakacak olursak da artımsal enkoder pulse veriyor sadece. Döndükçe pulse veriyor sisteme. Ve mutlak enkoder de var. Şimdi bu geri besleme elemanları hangisi olursa olsun enkoderler, işte takometre ve resolver çok fazla kullanılmıyor ama hani şu kullanılıyor daha çok, artımsal enkoder şeye bağlanıyor. Motor milinin arkasına bağlanıyor. Zaten az sonra fotoğraflarda da gördüğümde göstereceğim size. Şimdi geri besleme elemanları motora bağlı bir şekilde kullanırlar ve genellikle motorla aynı devirde çalışıyor. Çünkü motor miline bağlı. Bu yüzden aynı devirde çalışıyor. Bu nedenle yüksek hızlarda ısınıyor ve ürettikleri işaretler bulundukları ortamda manyetik alandan etkileniyor. Geri besleme elemanlarının sistemi olumsuz yönde etkileyecek bu etkilerden arındırılması gerekiyor. Pratik uygulamalarda yüksek hız nedeniyle ısınmanın önlenmesi için uygun yataklama sisteminin kullanılması gerekiyor. Şimdi takogeneratöre gelecek olursa eski sistemlerde bu genelde bunu nasıl düşünebiliriz? DC jeneratör gibi düşünebiliriz. Aynı mantık yani. Şimdi eski sistemlerde genellikle doğru akım motorlarında en çok kullanılan hız geri besleme elemanıdır. Doğru akım stator sargıda rotor devrine göre belli bir seviyede işte artı eksi 10 volt gibi hızı orantılı bir doğru gerilim üretiyor. En önemli özelliği ise volt devir sayısının oranının volt bölü devir sayısının oranının sabit olması aslında. Şimdi bu takogeneratörün şöyle özellikleri var. Durduğu zaman, şimdi takogeneratör durduğu zaman durduğu zaman bilgi vermiyor. Yani sadece dönerken bilgisini alabiliyoruz. Ve son zamanlar çok fazla kullanılmıyor. Bazı dezavantajları yüzünden. Az önce bahsettiğim hani durduğu zaman bilgi vermediği için bize çok bir şeyi yok, bir artısı yok. Bu yüzden çok kullanılmıyor zaten, eski zamanlarda kaldı. Bir de resolver var. Bu neymiş?
Bu algılayıcılar sargılı bir rotor birbirlerine göre 90 derece faz farklı yerleştirilmiş iki stator sargısı yanında bir sargı stator, bir sargısı rotorda bulunan sabit hava aralıklı döner transformatörlerden oluşuyormuş. Statorda bulunan döner transformatörün uyarma sargısına yüksek frekanslı besleme gerilimi verildiğinde stator sargılarında 90 dereceli faz farklı gerilimler indükleniyor. Bu gerilimlerin genellikleri konuma bağlı olarak değişiyor. Statorda indüklenen gerilimlerin birbirine göre oranı alınarak rotor konumu yüksek kesinlik derecesinde elde ediliyor. Resolver'ın rotor ve statorunda mekanik bir bağlantı yok. Bu nedenle çok yüksek ısılarda sorunsuz olarak kullanılabiliyor. Bu elemanlar mekanik olarak da oldukça dayanıklı. Sonra bakın bu bir resolver. Bunun iç yapısını da burada görüyoruz bu şekilde. Şimdi bazı özellikler var resolver'ın da aynı şekilde. Şöyle ki resolver sabit dursa bile gerilimini alabiliyorsunuz. Az önce takogeneratör neydi? Takogeneratörde durunca bir bilgi alamıyordu. Bize bilgi vermiyordu. Ama resolver sabit bir resolver dursa bile gerilim bulabiliyoruz. Çünkü alternatif akım veriyoruz resolver'a. Hassasiyeti de çok yüksek değil. Böyle bir dezavantajı var. Dayanıklı ve elektriksel gürültülerden etkilenmiyor resolver. Çok kullanılmıyor. Bunun yerine enkoder. Yani enkoder daha çok revaçta, öyle diyeyim. Enkoderi daha çok özel avantajları olduğu için enkoder kullanıyoruz. Jeneratör ve resolver yerine. Şimdi burayı da geçelim. Bakın burada bir resolver'ın fotoğrafı var gördüğünüz üzere. En basit, en sağlam, çevre gürültüye en dayanıklı geri besleme elemanı. Analog çalışması bakımından takogeneratöre benziyor. Motor hareket halinde değilken konum bilgisini veriyor. Az önce söylediklerim aynısı. Şimdi burada bakın burada sinüs bobininin indüklenmiş gerilimi var. Nasıl indüklendiğine dair. Burada da kosinüs bobini. Bildiğiniz alternatif akım zaten. Çünkü alternatif akım verdiğimiz için konuma bağlı çıkış sinyalleri de alternatif akıma benziyor aslında. Şimdi mutlak enkodere geldik. Ama mutlak enkodere geçmeden önce bir artımsal enkoder anlatmak istiyorum. Şimdi artımsal enkoder. Artımsal tip enkoder bir adım açısı miktarını döndürdüğünde bir çıkış dalgası, yani pulse veriyor. Pulse veriyor. Yani şöyle, şimdi bir artımsal enkoder fotoğrafı açalım. Şuradan. Bakın mesela burada her bir sinyal A ve sinyal B var burada. İki pulse var. Bir de Z sinyali var burada. Şimdi Bakın burada her bir pulse'da pulse olduğu için kare dalgalar oluşmuş gördüğünüz üzere. Burada da bu resimde de şöyle düşünecek olursak işte burada siyah beyazları sırayla işte 0 ve 1 dersek, örneğin hani birler sıfır, birler siyah, sıfırlar beyaz olursa 1 0 1 0 şeklinde diyelim ki şöyle bir şöyle nasıl diyeyim, bir çizgi oluşturduk oradan 1 0 1 0 şeklinde hangi sayıyı veriyorsa ne oluyor? Hangi sayı veriyorsa biz o şekilde o kadar derece dönmüş oluyor aslında baktığımız zaman. Şimdi burada da bir şekil açacağım. Bakın mesela burada şimdi sağa dönerken, bakın sağa dönerken şuradan bir kalem alayım. Sağa doğru dönerken önce A pulse'ı geliyor. Şu A pulse'ı, şu B pulse'ı. Bu da zaten Z sinyali. Bunu referans aldık. Z sinyalini referans alıyoruz. Burada referansımız Z. Şimdi yaparken önce A sinyali gelmiş. Sola doğru dönerken de önce B sinyali gelmiş oluyor burada. Burada pulse'lar üretilmiş oluyor. Bu pulse'ları da sayarak konumu belirlemiş oluyoruz. Z pulse'ı dediğimiz gibi referans alıyoruz. Şimdi artımsal enkoderde enerji kesilip geldiği zaman konumu belirleyemiyoruz. Yeniden bir tur döndürmemiz gerekiyor. Bu yüzden de home switch ya da işte Z pulse'ı referans alarak belirlemiş oluyoruz. Bu home switch dediğimde printer'larda var. Printer'ı çalıştırdığımızda en başta mürekkep kısmının olduğu yani bir değişiyor, yerini bulmaya çalışıyor. Bu da işte printer'larda var. Dediğim gibi şimdi alalım kalemimizi. Mutlak enkodere geri geçelim. Şu şekilde geri geldik. Şimdi mutlak enkoder açısal pozisyonu şeffaf ve koyu kısımların bir kombinasyonu şeklinde olduğu enkoder tipidir demişiz. Burada en çok kullanılan kodlama işleminde de dijital kodlama kullanılıyor. En çok kullanılan kodlar da Gray kodu, binary kodu ve BCD kodlamaları. Burada mutlak enkoderde enerjisiz kesilip gelse bile hangi konumda olduğunu bilebiliyoruz. Hani artımsalda bilemiyorduk. Bir tur döndürmemiz gerekiyordu. Mutlak enkoderde enerjisi kesilip gelse bile hangi konumda olduğunu görebiliyoruz. Artımsal tipi aynı, hani çalışma şekli de aynı, her şeyi aynı. Sadece dediğim gibi enerjisi kesildiğinde nerede olduğunu görebiliyoruz. Bakın burada mutlak enkoderin iç yapısı var. Mutlak enkodere endat enkoder deniliyormuş. Işık kaynağının önüne konulan filtre ve çaktaki kodlama sistemine göre megahertz mertebesinde clock frekansıyla çift sinyal çalışıyormuş. Mesela şuradan nasıl açıklayayım ben bunu? Şunu biraz büyüteyim. Şu şekilde. Şey alayım, bunu alayım örneğin.
Şimdi diyelim ki ben şuradan bir dümdüz bir çizgi çektim. Bunu bir ilerledim. Şimdi mesela şuradan itibaren, buradan itibaren sayacağız bunu. Nasıl sayacağız? İşte mesela açık maviler 0 olsun, koyu maviler 1 olsun. Örneğin 1 0 1 0, işte 1 0 1 0 0 1, işte kaç geldiyse şu an net bir şekilde bakamıyorum. Buradan diyelim ki hani bir sayı çıktı herhangi bir anda. Açık olanlara dedik 1, koyu olanlara dedik 0. Çizgiyi nereden çektiysem ona bakacağım yani. İşte 1 0 1 0 falan geldi. Diyelim ki 40 derece çıktı. Yani 40 çıktı diyelim. Bunu 40 derece yani ne kadar döndüğünü anlamış oluyoruz. Az önce de anlattığım gibi. Bunun tek sıkıntı yanı çok pahalı olması. Şuradan itibaren sayacağız bu arada. Yanlış söyledim. Şuradan itibaren sayacağız. Buradan itibaren değil. Şunu da silelim. Hı. Buradan itibaren sayacağız. Saymaya başla diyelim. Saymaya başla. Hı. <clears throat> Burada da şimdi faremi de alıp ilerleyeyim. Bunun bir dezavantajı, dezavantaj demeyeyim de hani pahalı bu diğer enkoder artımsala göre pahalı. Şimdi bakın burada bir mutlak enkoderin çıkış sinyalleri var. Şöyle alayım. Mesela burası bu en yüksek bit demek. En yüksek değerli bit demek. Bu da en düşük değerli bit demek. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi artık ilerleyebilirim. Zaten artımsalı anlattım. Geldik <clears throat> Sinamics hız kontrol ünitesine. Şimdi AC motor hız kontrolü DC motor hız kontrolüne göre daha zor. Ancak DC motorların üretim ve aşınma payı giderleri çok fazla. <coughs> Ayrıca fırçalarından çıkan kıvılcımlardan dolayı da patlamalı ortamda da kullanılmıyor. Şimdi DC motorlara göre AC motorların üretim giderleri az ve aşınma payı giderleri ise ihmal edilebilir bir düzeyde. Biraz küçülteyim. Devirleri ise gerilimden bağımsız olarak frekansı ayarlanabiliyor. Dolayısıyla günümüzde AC motorların devirlerinin kontrolü daha cazip hale geliyor. Daha önceleri sabit devirle çalıştırılıp mekanik olarak sınırlı bir hız ayarı yapılarak özellikle sanayi tesislerinde kullanılan 3 fazlı asenkron motorlar bugün mikro işlemci kontrolü sayesinde güç elektroniği devreleriyle kumanda edilebiliyor. Bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler paralelinde 3 fazlı asenkron motor hız kontrol sistemi de karmaşıklıktan kurtulmuş oluyor. Hız kontrol cihazları sayesinde asenkron motor kontrolü daha kolay hale gelmiş oluyor. Bakın burada da kutup sayısı, bu PY kutup sayısı diyoruz. Kutup sayısı çifti de 2P olmuş oluyor. Burada da her frekansa göre şöyle alayım.
Her türlü frekansa göre şey var, değerler var. Örneğin hani bizim Türkiye'nin kullandığı 50 Hz, biliyorsunuz Amerika'da 60 Hz kullanılıyor. Onların şeylerine göre burada sayılar var aslında. Şimdi şunu alayım ben, faremi ilerleyeyim. Asenkron motoru kontrol etmenin yukarıdaki denklemde görülebileceği üzere temelde iki yolu var. Birinci yol motorun kutup sayısını değiştirerek başka bir deyişle motoru değiştirerek hız kontrolü yapmak. Ancak bu durumda moment kayıpları da olabileceğinden pek tercih edilmiyor. İkinci yol ise frekansı değiştirmek. Bakın frekansa göre ve motor kutup sayısına göre. Eğer bir motorda frekans değiştirilebilirse motorun hızı da buna bağlı olarak değiştirilebilir demek oluyor. Dolayısıyla hani asenkron motorlarda hızı, bakın hatta çizeyim bunu. Şöyle yeşil kalemle. Asenkron motorlarda hızlı kontrol etmenin en kolay ve en pratik yolu frekansla oynamak. Bu da önemli bir bilgi. Şimdi hız kontrol cihazlarına frekans konvertörü denmesinin sebebi de bu olmuş oluyor. Bir yandan da. Şimdi aşağı doğru ilerleyeyim. Mesela 50 Hz ve 4 kutuplu bir motorun frekans senkron hızı 1500 devir dakikayken 60 Hz için az önce formül aslında, yani makine birden de bildiğimiz üzere şuradan geliyor devir sayısı. Şimdi ne demiş? Asenkron motorların hızını kontrol etmek için kullanılan sürücü temelde 3 kısım oluşuyor. Doğrultucu katı, DC bara ve evirici katı, yani frekans konvertörü. Az önce şurada bahsettiğim frekans konvertöründen oluşuyor. Bu da bir asenkron motorun sürücüyle hız kontrolü şeması bu şekilde. Şimdi şu şekillere geleceğiz az sonra. Öncelikle katları tek tek inceleyelim. Doğrultucu katı. Doğrultucu katında isminden de anladığımız gibi, güç sektöründen de aşina olduğumuz gibi DC'yi DC'ye dönüştürüyor. Hız kontrol cihazının giriş katını oluşturuyor. Doğrultucular AC'yi DC'ye çeviriyor. Şehir mesela AC örneğin şehir şebekesini doğru akıma DC'ye çevirmek için kullanılıyor. Gücün her fazı için iki doğrultucuya ihtiyaç olmuş oluyor. Bir doğrultucu yalnızca gerilim pozitifken, ikinci doğrultucunun yalnızca gerilimi negatifken üzerinde akım geçmesine izin vermiş oluyor. Şimdi şu kısmı da geçelim. Mesela ne demiş? Doğrultucular kontrollü ve kontrolsüz olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Kontrolsüz doğrultucular kontrolsüz yarı iletken güç elektron elemanları olan diyotların kullanılması ile sağlanırken kontrol doğrultucular ise IGBT'lerle, tristörlerle yapılıyor. Az sonra şekillerle göstereceğim. Orada da göreceğiz zaten. Şimdi Burada bir şu kısımda bir kontrolsüz doğrultucu var. Burada diyotlar var. Mesela şurada kontrolsüz doğrultucu ne demişti? Diyotlarla bakın bu şekilde diyotlarla kullanılırken burada şimdi kontrolsüz doğrultucu var. Şimdi şeyde de şurada da neredeydi o? Burada da kontrollü doğrultucu var ve tristörleri görüyoruz bu şekilde rejeneratif hız kontrolünde. Şimdi tekrardan geriye geleyim. Bu kontrolsüz doğrultucular AC'den AC'ye dönüştürücü yapar. Sadece AC'den AC'ye. Şimdi yazalım. Bu kontrolsüz doğrultucu AC'den AC'ye yapar. Şimdi bu standart hız kontrol cihazı dediğimiz şey de motordaki enerjiyi şebekeye geri basmayan deniyor. Onu da az sonra anlatacağım. Şimdi bu şekilde bir arkaya gelelim. Ay gelemedim. Bir dakika. Bunu silelim. Arkaya gelelim. Bakın burada kontrollü doğrultucu da anlattık. Burada ne oluyor şimdi? Peki bunu bir anlayalım. Ben buradan bir renk alayım. Kırmızı alayım. Daha dikkat çeksin. Tamam. Şimdi, bir gerilim üretiliyor. Bunu biliyoruz. Şebekeden bu L1, L2, L2'den şebekeden bir enerji geliyor. Siteden geçiyor. Şuraya geliyor. Buradan bu şekilde gidiyor. Pardon, şu şekilde yanlış çizdim. Şu şekilde geliyor ve nereye gidiyor? DC baraya gidiyor. Sonra buradaki enerji de geri beslemeli bir şekilde bu şekilde geliyor. Şu tarafa doğru geliyor. Tekrardan şebekeye gidiyor. Biz bunu şebekeye doğru gittiği için kontrol doğrultucu diyoruz. Burada DC gerilimi aslında buradaki kontrol doğrultucu DC gerilimi dönüştürmüş oluyor. Bu olayı da rejeneratif hız kontrol diyoruz. Onu da anlatacağım. Şimdi tekrardan bir geriye gelelim. Anlatmaya devam edelim. Şimdi DC barayı anlatalım. Az sonra orayı da anlatacağım. Hız kontrol cihazının ikinci kısmı kondansatörlerin bulunduğu DC baradan oluşuyor. Kondansatörler var burada. Doğrultucudan geçen akım DC barada depolanıyor. Şimdi hani az önce anlattığım şey var ya, doğrultucudan geçen akım DC barada depolanıyor. Barada doğrultucudan gelen akımı tutacak ve depolayacak kadar depolayacak. Daha sonra invertere gönderecek olan kondansatörler var. Kondansatörler çalışma mantığını biliyoruz.
Asenkron motorlar genellikle motorla çalışıyor. Ancak motorun frenlemeye geçildiğinde, yani motor frenlemeye geçtiğinde frenleme ne oluyor burada? Az önce dedim ya hani enerji bir şekilde şuradan geriye doğru geliyor falan. Bu olay kontrolsüz doğrultucunun bulunduğu sistematik kontrol cihazlarında olmuyor. Sürekli enerji geliyor, geliyor, geliyor. Artık kapasiteler bir şekilde dolmuş oluyor. Ve şu fren modülü, pardon DC bara artık patlayacak dereceye geldiğinde buradaki fren direnci ve fren modülü sayesinde buradaki enerji durmuş oluyor. Boşaltmış oluyor daha doğrusu. Bunu da bu şekilde anlayabiliriz. Mesela bir aracın yokuştan yukarı ve yokuştan aşağı hareketini örnek vermiş. Buna da bakabilirsiniz siz de. Şimdi bunu da geçtim. Burayı da anlattım. Gelelim evirici katına. Evirici katı nedir? İnverter. DC gerilimin AC gerilime dönüştüğü kısmına inverter, yani evirici diyoruz. Bir inverterin görevi girişindeki bir doğru gerilimi çıkışında istenilen genlik ve frekansta simetrik bir alternatif gerilime dönüştürmek burada. Bakın burada bu arada şunu aldım. Burada geri döndüğü için şebekeye geri verildiği için bir frene ihtiyaç duymamış. O yüzden fren modülü ve fren direnci yok. Gelelim inverterler gerilim beslemeli ve akım besleme olmak üzere iki ana gruba ayrılıyor. Gerilim besleme inverter DC gerilime beslendiği halde akım besleme inverterler bir akım kaynağından beslenirler. Bir gerilimin kaynağına seri olarak bir indüktans bağlanması suretiyle bu kaynak bir akım kaynağına da dönüştürülebiliyor. Bu geri besleme çevrimi yardımıyla gerilim değiştirilmek suretiyle istenen akım da elde edilmiş oluyor. Bu gerilim besleme inverter akım kontrol modunda çalıştırılabiliyor. Benzer şekilde bir akım kontrolü inverter gerilim kontrol modunda çalışabiliyor. Burada da bakın IGBT tetikleme ve kondansatör şarjı ve deşarjı var. Bunu da bu şekilde inceleyebiliriz. Şimdi bir olaydan bahsedeceğim. Darbe genişlik modülasyonu. Yani ne bu? Adı verilen bir yöntem kullanılıyor bu şeyde. İnverterde yüksek anahtarlama hızları gerektiğinden hız kontrol cihazlarının inverter katında IGBT güç ekran elemanları var zaten. IGBT saniyede binlerce kez açılıp kapanabilen bir hızlı ve çok motora üretilen gücü çok hassas kontrol edebilen bir cihaz. IGBT'de motora istenilen frekanslı akım sinüs dalgası için darbe genişlik modülasyonuna başvuruyoruz. Burada da asenkron motorun çalışması için gerekli olan gerilim üretilmiş oluyor. Yani bu darbe genişlik modülasyonu sayesinde <clears throat> gerilimi ayarlamak için gerilimi kıyarak orta değerini düşürmüş oluyoruz aslında. Yani kıymak aslında baktığımız zaman. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki haftada da Sinamics ailesine genel bakıştan itibaren uygulamalarını ve neleri bahsedeceğiz. Sinamics G, Sinamics S'leri ailesinden bahsedeceğiz. Sinamics ailesinden bahsedeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum.